Vadi olduğu, olduğu için Hasan, burayı dinliyorsun. Derin bir vadi olduğu için yarma vadi ve yamaçları çok dik. Dolayısıyla bu yamaçlardan her kış döneminde kaya düşmesi oluyor. Yamaçlardan kaya düşmesi. Vadi sırasında çok fazla gürültü yapmayacağız. Marş söylemeyeceğiz. Sadece liderleriniz marş söylenecek yerleri size belirtirler. Geniş olan alanlardan belki geçerken marş söyleriz. Şu arada özellikle bu bölgeden marş söylemeyerek geçeceğiz. Kaya düşme tehlikesi var. Mümkün olduğunca çok fazla ses yapmadan ve tek sıra halinde, yine liderlerinizin gözetiminde tek sıra halinde kuralı, düzeni bozmadan geçiş yapacağız. Düzeni bozarsak başımıza sıkıntılar gelebilir arkadaşlar. Bu ciddi bir iş. Lütfen önümüzdekinin gittiği yolu takip edelim. Ondan hariç dikkatimizi çeken, dikkatimizi dağıtan başka bir şey varsa onlara bakmadan biz izciyiz. İz takip ederek gideceğiz. Anlaşıldı mı? Evet arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Tehlikeli olabilecek bir durum var. O yüzden son derece dikkatli olacağız. Evet, Ali liderimizi dinliyorum.
Evet arkadaşlar, burada vadi yürüyüşünde dikkat edeceğimiz en önemli husus, dip dibe gitmiyoruz. Böyle aynı koyun sürüsü gibi kafamızı sokarak gitmiyoruz. En az aranızda iki üç metre mesafe olacak. Önünüzdeki arkadaşınızla iki üç metre mesafeyi koruyun. Herhangi bir tehlike anında topluca o tehlikeye maruz kalmazsınız, tamam mı? En az iki üç metre. üç metre mesafeyi koruyalım. Herkesin arasındaki mesafe öyle olsun, tamam mı? Oba başları duydu mu? Ekip başları duydu mu?
Beni duydun mu?
Hani hiç ses yok?
Tamam.
Evet.
Herhalde çok boşluk bırakıyorlar. İyi bir fotoğraf alamadık.
Yavaş yavaş koşma.
Burada bir şey olmuyor. Şurada tehlikeli değil mi?
Vadinin içinde bağırmayacaksınız.
Eskiden kaçacaksın.
Çeyrek adım at gel, çeyrek adım. Dinliyorum. Arada çok açıklık oluyor biliyorum. Kayalardan çocuklar temkinli geçiyor o yüzden. Evet arkadaşlar, çok fazla yakın yürümüyoruz. Kayalardan dikkatli geçiyoruz. Evet, önündekine bak, önündekine bak. İlerle, ilerle, ilerle. Emir ilerle. İlerle, önündekine bak.
Şaban bağırıyor. Deniyor sanki.
Yavaş, yavaş.
Benim motor kaymıyor ki ya.
Eller cepte yürümüyoruz arkadaşlar.
Güzel doğru. Sen gel.
Gence şurada dur, arkana topla. Geç hızlı. Dikkat et. Geç geç geç, bekleme. Geç, Gence biraz ilerle. Geç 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 ileri geç. Geç. Geç ileri.
Hadi bakalım. Fazla yaklaşma, arayı aç biraz.
Hadi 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 Mehmet abi, hadi hadi. Ya abileri çekiyor zaten atarlar. Verirler verirler. Hakan, ikide bir bak zıplama. Bir tarafını kırar başımıza bela olursun ha. Oo, burası çok güzel ya ağaçlar. Gel ya, geride kalma. Bir avuçtuk biz cennete susayan, cennete susayan, düşmez dilimizden, sökülmez kalbimizden en kutlu söz.
Vallahi yoruldum, oraya koş oraya koş. Hep kamera.
Dağlarda çektirir.
Git ya, yoruldum, fotoğraf gibi saat.
Gitti, gitti.
Hocam bir tek.
Nereye gidiyorsun? Dur, şuraya dur.
Dur dur, size enerji verilecek şimdi.
Şeref. Şeref. Şeker. Şuna savaşmanı. Şeker.